Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nicolas Tom 22 oynuyoruz ve ilk Royken Vinicius geldi. Niye sayılmadı abi bu? Sayılmaz. Biz yine alırız. Benzema. İyi olur. Valencia alalım. Puskas. Puskas daha iyi. Valverde. Verratti. Çok iyi olur Verratti. Modric'i alalım. 45 reytingimiz var. Medina mı alsak?
Ya arkadaşlar tam spor salonuna gelmiştim.
En çok Medina var.
Spor yapacaktım.
Medina, Guendouzi, Cafu.
Ama bilin bakalım ne oldu ya. Telefonuma bildirim geldi. Aşık olduğum kızı kaçırmışlar arkadaşlar ya.
Cafu alalım.
Onu kurtarmam gerekiyor ama yanımda ne amcam var, ne babam var, ne şamim var.
Masuaku. Ter Stegen.
Tek başıma kaldım ya.
Yedeklerimizi alalım.
Ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur gitmek zorundayım arkadaşlar.
Yedeğe gelmiş.
Telefonumu da şuraya koyayım şöyle. Telefonumu bir şey olmasın, kırılır mırılır. Babam taksitlerle zor almıştı bana o telefonu ya.
Daha iyi arkadaşlar.
Şöyle ATV'me binip sevdiğim kızı kurtarmam gerekiyor ya.
Hemen alalım. Yaptık.
Ama keşke tek başıma olmasaydım. Duyduğuma göre şu evdeymiş.
Bir tane daha yaptık.
Hemen gidelim oraya bakalım. Şöyle arabayı ATV'yi şöyle şuraya çekeyim.
Oven. Yedek ST'miz olur.
Gerçekten çok korkuyorum ya. Ben daha bebeğim ama nasıl gideceğim oraya ya? Oo, şuradan Hello Neighbor'ların kafası gözüküyor bile.
İşte bu ilk takımımız. Şimdi diğer takımımıza geçelim.
Ama neyse, hiç korkmamam gerekiyor. Arkadaşlar sizin de benimle beraber olduğunuzu biliyorum. Bana destek olmak için, içeri girerken bana güç vermek için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ı ve Atatürk'ü seven herkes kanala hemen abone olup like atsın. Ben de içeri gidip hepsini bir güzel benzeteyim arkadaşlar.
Kandırıyorlar çocukları.
Neyse.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nicolas Tom 22 oynuyoruz ve ilk Royken Vinicius geldi. Niye sayılmadı abi bu? Sayılmaz. Biz yine alırız. Benzema. İyi olur. Valencia alalım. Puskas. Puskas daha iyi. Valverde. Verratti. Çok iyi olur Verratti. Modric'i alalım. 45 reytingimiz var. Medina mı alsak?
Ya arkadaşlar tam spor salonuna gelmiştim.
En çok Medina var.
Spor yapacaktım.
Medina, Guendouzi, Cafu.
Ama bilin bakalım ne oldu ya. Telefonuma bildirim geldi. Aşık olduğum kızı kaçırmışlar arkadaşlar ya.
Cafu alalım.
Onu kurtarmam gerekiyor ama yanımda ne amcam var, ne babam var, ne şamim var.
Masuaku. Ter Stegen.
Tek başıma kaldım ya.
Yedeklerimizi alalım.
Ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur gitmek zorundayım arkadaşlar.
Yedeğe gelmiş.
Telefonumu da şuraya koyayım şöyle. Telefonumu bir şey olmasın, kırılır mırılır. Babam taksitlerle zor almıştı bana o telefonu ya.
Daha iyi arkadaşlar.
Şöyle ATV'me binip sevdiğim kızı kurtarmam gerekiyor ya.
Hemen alalım. Yaptık.
Ama keşke tek başıma olmasaydım. Duyduğuma göre şu evdeymiş.
Bir tane daha yaptık.
Hemen gidelim oraya bakalım. Şöyle arabayı ATV'yi şöyle şuraya çekeyim.
Oven. Yedek ST'miz olur.
Gerçekten çok korkuyorum ya. Ben daha bebeğim ama nasıl gideceğim oraya ya?
Oo, şuradan Hello Neighbor'ların kafası gözüküyor bile.
İşte bu ilk takımımız. Şimdi diğer takımımıza geçelim.
Ama neyse, hiç korkmamam gerekiyor. Arkadaşlar sizin de benimle beraber olduğunuzu biliyorum. Bana destek olmak için, içeri girerken bana güç vermek için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ı ve Atatürk'ü seven herkes kanala hemen abone olup like atsın. Ben de içeri gidip hepsini bir güzel benzeteyim arkadaşlar.
Nasıl kandırıyorlar çocukları.
Neyse.